Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cum hoş geldin.
Hoş buldum.
Ondan sonra <laughs> artık diyemiyorum Sarp. Tamam oğlum, demeyeceğim bu sefer. Bunlar kim lan?
Dört tane egg var. Egg'imiz olsun olur, olmasın olur. Ben öyle bir şey görmüyorum. Ben öyle bir şey yok.
Ben... <laughs>
Egg alışveriş için geliyoruz da yani egg'leri on bir milyardan aldım. dokuz milyara koydum, alan yok.
Ben öyle bir şey görmedim. <laughs> Hmm, sıkıntı.
Abi şöyle yalandan seti çekelim. Neyse.
Gayet de güzel olur. Videomu Selim abi. Evet. Ama duymuyorsun şu an beni. Bir dakika.
<laughs> Abi kaç.
<laughs> Lan lan lan, bir dakika.
Birini aşağı düşürdüm. Bitti be.
Tamam.
Ne oldu oğlum, aldınız mı orayı?
<laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.
Bu kadar kısa bir zafer için deli bir like.
Sana doğru, size doğru geliyor.
Oğlum sizin
Şanslı bize doğru geliyor.
Evet.
ağ babanız kim lan? Ağ babanız gelsin.
Selim abi oradan mı gidelim, şuradan mı geçelim? Ha oradan yok, yok, tamam tamam, yok yok, iniş yok.
Geçebilir miyiz oradan? Oradan inemeyiz abi. Güzel bir zırh yapacağız.
Timsahları şiretleyeceğiz hadi.
Aynen onları.
<laughs> Aynen öyle.
Şiretli o timsah.
<laughs> Bak onu şiretli Mete, adamı hasta etme.
Şiretle onu bak.
<laughs> Evet. Eray'a çekiç Eray derler, biliyorsun değil mi Mete?
Ya kodumu oturtur aslında da saygısından bir şey yapmıyor şu an.
Yok tabii ki korkuyorum şu an.
<laughs> Görüyorsun değil mi çekiç sembolünü?
Burada bu arada şey...
Eray'daki.
<laughs> Burada...
<laughs>
Orada ateş yakmaya kalktım.
Çeray.
Ben sakinim.
Geliyorum geliyorum.
Çok fazla hareket etmiyorum da.
Kış büyütme için düşüncelerini alabilir miyiz bebeğim?
Kış biyomu için mi?
Evet abi.
Hocam sıcak.
<laughs>
Sıcaktı. Beklediğimden sıcaktı. İlginç karşıladı. Yamyam arkadaşlar san, anladığım kadarıyla donmuyorlar, üşümüyorlar.
Aynen.
Sadece saldırmaya odaklı hayvan evlatları.
Evet.
<laughs> Oh.
Oo bak. Oo bak. Al kokuyu gel. Al kokuyu gel buraya.
Oh mis mis ceset kokuyor abi.
Boş ver Eray'ı ya. Şey
<laughs>
Abi yapmayın ama ya.
yapsın o, cebelleşsin.
Hop.
<laughs>
Tamam tamam, geliyoruz abi, geliyoruz.
Uga de Mera.
Negro, negro filmi. Lan öyle söyleyecek var ya.
Bu homolardan falan mı?
Lan.
Homo sapien homolardan falan mı?
Lan.
Homo sapien gibi bir şey mi?
Ha, Homo sapien aynen ya, tamam. <laughs> Abi verdiğim örneğe bak ya.
Abi yalnız oğlum başlarım timsahına bak.
Oğlum Selim abi. Selim abi nasıl görmüyor? Nasıl görmüyor bu insanları?
Çektim.
Selim abi kafama top atıyor ya.
Headshot çektim. Abi ben timsah falan intihar edeceğim oğlum, gidiyorum.
Tepeye çıktı ya.
Çok ilginç, üzücü. Selim abi dikkat et abi.
Ama şanslı.
Evet bayağı ve bayağı cesedimiz oldu.
Evet.
Ya ben başlarım. Ben çakıyorum hocam dinamit.
Oo, burası kaynıyor ya. Burası kaynıyor beyler.
Mete gelsene bir headshot çekeyim lan sana. Gel gel şu alta bir gelsene abi. Gel gel şu alta bir gelsene abi.
Head mi shot?
<laughs> Dur.
Al at headshot.
At. Lan çekemedim. Oha. Ne yapıyorsun lan?
Bir de hav havaya uçtu.
Ya yıkılmadı ya.
Ya.
<laughs>
Ne atıyor ya, şey atıyor. Peki.
Bunu mu yıkacaktın?
Dinamit attım.
Allah canım.
Ceset vardı. Kemikleri nereye gitti lan?
Evet. Hanginiz aldık cesetli kemikleri?
Orada kadın yanıyordu.
Ben almadım.
Daha kemikleri çıkmamış
Aynen.
Abi inanmıyorum.
ki.
Eyvah, hırsızlıkla başladık peki.
Haydi.
Ya.
<laughs>
Beyler yani geldiğimiz şu nokta üzüyor.
Ya. <laughs> Üzücü, üzücü noktadayız beyler.
Yani bu
Yola çıktığımız arkadaşlarımız tek tek. Neyse.
<laughs> Ulan ya.
yani olmadı ya.
Dur.
Kalmadı be.
Tamam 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 atıyorum.
Ana! Yanıyor.
Kaçın. Lan oğlum takla gireceğim. Lan.
Aşağı mı düştün? Çık yukarı.
Abi abi yak.
Başa düştü.
Ya, kim?
Ben çok çok bak
<laughs>
Oğlum inanmıyorum.
arkadaşlar bak.
Nasıl aşağı düştüm ya? Tam salağım yemin ederim.
Abi alttan.
Aynen.
Beyler.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Oğlum ba.
Hoş bulduk.
<laughs> Olur mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Pro, e, Cem Pro, Selim abi Ubernoob bir şekilde kadromuz devam ediyor.
Seni seni kim pro yaptı abi?
Abi.
Aynen.
Cem bak bak.
Abi buraya patlama geldi yok.
<laughs> Cem ayıp ediyorsun Cem. Geçen birinci oldum abi ben.
Sarpotilla. Taklaya geldi. Hatta.
Sarpatilla Thug Life yedi.
Aynen.
Geçen birinci mi oldun abi?
Birinci oldum.
Ben yaptım abi. <laughs>
Ben yaptım ha.
Ben bir şey görmedim. Ben bir şey işte. Bir dakika dur. on bir milyara satıyorum. <laughs> Yok almaz tabii adam.
Abi dur güldürme.
Aha!
Ve herif ama şey koy. Ne sen blok koy, üst üste blok koy ortadan.
<laughs>
Zıpla üst üste blok koy.
Lan lan lan.
Üst üste blok koy.
Lan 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 lan. Hep Selim abi yüzünden kafa karıştırıyor.
Abi üst üste blok koysan.
Şimdi bak.
Al.
Sarpotilla eliminated.
Ee, al işte.
<coughs>
Hep hep Selim abi yüzünden. Neyse şu adamlarınki bitsin de.
Çok kolay ya. O yapamadı herife bak.
Aynen basit ya. Sarbı.
Neyse en azından üçüncü oldum.
Sarp'ı.
Yedinci olmaktan iyi değil mi?
Sarp.
<laughs>
<laughs> Birinci belli.
Aynen abi.
Oo, ben YouTuber'ım Selim abi, sen YouTuber mısın?
<laughs> Ben değilim zaten YouTube.
<laughs> Abi ya.
Madonna.
<laughs>
<laughs> Madonna.
Espriye bak ya.
Cem bu arada çok kötü espriler, ne iş?
Aynen.
Ne yapayım abi ya, bizi de böyle seveceksiniz. Şimdi şimdi tek bir se
<laughs>
Ya bu ne oğlum, bunu dedem de yapar ya.
Ya sen bunu da yapamazdın abi.
Yok lan bunu yapar.
<laughs> Oha!
<laughs>
Sen dörttesin. Nasıl ya? Abi yalnız bak şuradaki herifin elenmesi lazım. Şuna bir baksana.
Şu Funny'de hile var ha, ben söyleyeyim size.
Sarp Atilla taklaya geldi.
Ya abi bırak ya.
Herifte hile var Sarp, içini rahat tut.
Abi ya. Hep Selim abinin ahı tutuyor. Neyse arkadaşlar bu bölüm. Hoş geldin abi.
Lag var Sarp. <laughs> Toparlıyorum Sarp.
Aha abi. Tak taklı kick bir sinyal.
Birinciyiz bu bölüm.
Allah. <laughs>
Lanet olsun bu internet. Lanet olsun bu Egg Wars.
Lanet.
Yok, Egg Wars değildi bu. Bed Wars'tı değil mi?
Bed olsa. Aynen abi.
Okey.
Aha.
Ah, gittin.
Allah kahretsin.
Niye düştün aşağı?
Aha.
Ah, gittin.
Allah kahretsin.
Niye düştün aşağı? <laughs> Niye düştün ki sen aşağı?
O ben noobluğum tuttu gene. Abi ya kazmam yoktu. Tamam. Orada set çekerim en kötü. Allah kahretsin. Kendi T N T'mi öldüm ya. <laughs> Abi o koyunun...
Yapman lazım Sarp'cığım.
Survival serisine devam ediyoruz. Bugün bir misafirimiz daha <laughs> var. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem. Benden başka kimse bu ser- serverda olamaz.
Misafirimiz var. Sarp. Sarp
Sarp.
Sen kıskanç bir adamsın takla.
orada mısın? Abi o zaman dur dur. Ben Sarp'ı bir... <laughs> Abi bir durun gözünü seveyim.
<laughs>
Ya,
Sarp taklaya geleceksin. <laughs> Taklı Kick tarafından katledildi
Bana bir
ya
diyor abi.
yatak koyun gözünüzü seveyim.
zombileri öldüreyim ben.
Aynen.
Bilmiyorum sana nasıl geliyor Sarp'ın sesi ama.
Abi bana da kötü geliyor.
Aman boş ver abi zaten.
<laughs>
Laf atıyorsunuz ha?
Bilmiyoruz abi.
<laughs> Bir şeyler diyor ama. Dur dur abi, vurma vurma. Adama şimdi abi bana kim vuruyor ya?
Allah cezanı vermesin Sarp ya. Yok, Sarp vuruyor.
Ya
<laughs> Tamam abi hadi başlıyoruz Cem.
ha, tamam.
<laughs> Biz, oğlum yani biz üçlü toplanmışken nasıl odaklanacağız?
Neyse dedim ki dur hızlı konuşayım.
<laughs>
Anket yapmıştım siz abi. Of. Şuradaki evlerin yapım videosu da var. Onu da linki açıklamada deyip.
Gelirim abi tabii ki de arada katılırım ama ya ben bu adamı döverim.
Ya,
<laughs> Tamam tamam vurmayacağım abi vurmayacağım.
ya çok çok garip bölüm oluyor şu an.
<laughs> Aynen kesinlikle.
Hayır, ben yırmıklıyım. Almış eline elması.
Aynen berbat yapıyoruz abi.
Sen birinci.
Abi şimdi <laughs> ulan neyse ben bir şey demiyorum artık.
<laughs> Ay harbiden bak böyle buraları böyle mi kapatacağız?
<laughs> Abi
<laughs> İnsan cam koyar. İçeride boğulayım istiyorsun değil mi?
Aynen abi.
abi orayı yalnız öyle
Bu burası benim evim.
Çok güzel ha.
izinsiz girmezsek şey olur Sarp'cığım.
Vay. Bak abi tam böyle hapishane gibi oldu lan.
Terbiyesizlik yapma adamın asabını
Abi yalnız benim ev-
Sizine.
Abi zaten sadece troll geçiyor şu an.
Aynen abi bayağı troll bir bölüm oldu.
Beni, beni aldılar. Selim abi beni dövüyor. Cem olayı kontrol altına almaya çalışıyor. Bana ev yapıyorlar bu şu an.
Elif bana
<laughs> Adam özetledi yalnız ha. Abi sen ne yapıyorsun yukarıda?
<laughs> abi şey yapıyorum. Çatı yapıyorum çok şirin bir ev olacak.
Yani
<laughs> Karman çorba bir ev oldu oğlum işte.
arkadaşlar ben anlamsızca geziyor. Öbürü boş boş dolanıyor.
<laughs> Seviye geldi ama ne yaptığı belli değil değil mi?
Adam geldi burada duruyor böyle.
<laughs>
Abi hiçbir şeyim yok. Ne yapayım?
Ekmek.
Ekmek. <laughs>
<laughs> Ekmek. Lan neyden?
Ya ona da stairs koyacaktım.
Aa evet.
Ha.
Anladın mı?
<laughs> Anladın mı?
Abi böyle
Abi dur dur.
Hayır.
İngilizce deyince şey oluyor.
Misafir evi.
Guest, guest değil o. Cost.
Gaz.
Cost. Ben şimdi iyi seyret.
<laughs> Sar, Sarb'ın evine mi?
Sarbı. <laughs> Aynen Sarbı.
Sa- Sarbı.
<laughs>
Zarbı.
Yanımızda Bılbıl T V'den var.
<laughs>
Vay be eski.
Bu videosunu niye koydun lan? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Ya.
Abi çok efsaneydi ya.
Oyunun ilk dakikaları. <laughs> Abi gözünü seveyim ya.
Çok efsoydu. Sarp o zaman arkadaşlar şu anda Sarp'ın eski videosu girdi.
Açık.
Onu hemen bir izleyin.
Abi çok kötü.
Berbat.
Allah bu deli gibi tarıyor. Aga. Aa, deli gibi taramıyormuş.
Aynen. Şimdi izlediğinize göre yorumlarda yazarsınız. Hepimizin eski halini görmüş olduk.
<laughs>
Ulan Sarp, o nasıl bir video lan?
<laughs> Siz de izlemiş gibi orada.
Terbiye. <laughs>
<laughs> Neyse ben bir şey demiyorum.
Yani abi yani etrafta koşuşlara bak ya. Ulan özlemişim ha.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Rockefeller mı? <laughs>
Dondurulmayı mı buldu Cem?
Rockefeller.
Abi yok öyle benim Illuminati ile şeyle saçma sapan şeylerle işim olmaz şimdi. Kusura bakmasın kimse.
Lan!
<laughs> Bu ne abi?
<laughs> Selim abi.
Bu ne abi? Oğlum Illuminati var lan burada.
Hayır hayır çok güzel bir görüntü oluşmuştu.
Heh.
Sana bak.
Tamam abi.
Abi bak bölümün suyu çıktı.
Aa, evet beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah uzun bir süre görüşmeyiz. Kendinize iyi bakın.
<coughs> Ambulans çağırın.
<laughs>
Ambulans çağırın, düştüm. Ya Allah cezanı ver. Nasıl bir espri ya?
Neyse ya bu zaman videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın.
Ya Aynen.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.